Kanal Sizin değerli izleyicileri, bugünkü konuğumuz Kırıkkale'nin yakinen tanınmış simalarından Seyhan Koçak. Kırıkkale'yi tanır. Kendisi hep siyasette, iş dünyasında, STK'da, sendikada ve esnafların iyi tanıdığı bir sima kendisi. Son zamanda biliyorsunuz Türkiye genelinde ve dünya genelinde virüs diye bir olayımız var, koronavirüs. Seyhan Koçak'ın da bununla ilgili görüşlerini alacağız. Acaba bize neler alacak? Neye dikkat etmemiz lazım? Sayın Hocam'dan sorularımızı başlayalım. Kendisine düşüncelerini alalım. Efendim, Sayın Koçak neler diyeceğiz? Buradan bir başlayalım koronavirüsle ilgili olsun.
Koronavirüsü çağımızın vebası olarak çıktı. Çin'de başladı. Allah'ın muhafaza buyursun, bütün ülkeleri sardı. Şu anda Kırıkkale'mizde yok denecek kadar az ama insanlarımız dikkatli olması lazım. Sevgili dostlar, şimdi bugün banka ATM önlerini falan atmışlar sosyal medyaya. Allah muhafaza buyursun, çok yoğun bir halk topluluğu, çok yoğun bir kitle. Bu virüste biliyorsunuz insanların birbirine dokunmasından, temas etmesinden, nefesinden geçiyor diye biliyoruz. Buna halkımız Havada duruyor, hiç rivayet etmiyor.
genellikle havada duruyor.
Valimizin ve belediye başkanımızın yoğun çabalarına rağmen evde kal, Kırıkkale kampanyasına uymayan sevgili Kırıkkaleli hemşehrilerim yoğun bir şekilde dışarı çıkmak için adeta yarışıyorlar. Bundan dolayı Kırıkkale halkına şunu söylemek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, Kırıkkale'de koronavirüsü Kırıkkale'de de var, her tarafta var diye biliyoruz. Bundan dolayı sizden tek ricam evde kalmanızı, hijyen olmanızı, üstünüzü başınızı temiz giymenizi, insanların yoğun olduğu yerlerde bulunmamanızı, sade yaşamınızı evinizin içinde idame ettirmenizi talep ediyorum. Sevgili kardeşlerim, genç kardeşlerim, ille bu iş yaşlılarda olur diye kendinizi sanki bu virüsten ayırmış gibi görmeyin. Bu virüs her vücuta yapışabilecek, her vücutta olabileceğini uzmanlar tarafından defalarca söylendi. Siz evde kalmaya devam edin. Sevgili kardeşlerim, bundan dolayı şu var, yaşlılar evde durmuyorlar. Elinde bir bankamatik kartı çıkmış banka kuyruğunda. Banka kuyruğunda 100 lira para çekecek. Girmiş sıraya, arkasında 50 tane adam var. Bunun önlemini almak için sevgili devlet büyüklerimiz bu banka önlerine bir önlem getirmeleri lazım. Önlem almaları lazım. Bütün caddeler dolu. Şimdi biraz önce birisi aşağıdan geldi, diyor ki araba çekecek çarşıda yer yok. İnsanlara yasak olan şey çok cazip geliyor. Çıkma dediğin şeyden aşırı derece çıkıyorlar. Kardeşim ne işin var kardeşim? Evinde otur güzel kardeşim. Evde kal kardeşim. Hayat evde güzel değil mi kardeşim? Güzel bir şekilde insanlar şu işi Yapmalı. Birbirlerine saygılı olmalı. Birbirlerinin haklarına riayet etmeli. İnsanlar temiz olmalı. İnsanlar şunu yapmalı kardeşim. İnsanlar evden dışarı çıkmamalı.
Buna dikkat etmek lazım değil mi?
Buna dikkat etmek lazım.
Ve şunu diyoruz yani yardımcı olalım. Birbirimize yardımcı olalım.
Yardımcı olalım. Devlet her ne kadar önlem alırsa alsın bu işi uygulayacak bizleriz.
Hı hı.
Devlet önlemini alıyor. Kırıkkale Belediyesi 7/24 temizlik yapıyor. Yaşlıların evine ne eksikleri varsa yetiştiriyor. Dün Zabıta Müdürlüğü tarafından bir şey düzenlendi. Kampanya düzenlendi. Bütün ne kadar yaşlı varsa hepsinin evine tek tek sebzedir, meyvedir, ne talep varsa ona göre veriyorlar.
Gıdasına kadar veriyorlar değil mi başkan?
Hepsine kadar götürüyor. Başkanımızdan Allah razı olsun. Sayın Valimiz çok dikkatli bu konuda. Çok titiz davranıyor. Kırıkkale halkının çok şanslı 7/24 çalışan bir valisi ve belediye başkanı var. Vilayetimiz bu konuda sınıfı geçmiştir. Vilayetimiz bu konuda bu koronavirüsten dolayı Kırıkkale'miz dört dörtlük bu işte birinci sınıf olmuştur. Çünkü her insanın gezdiği yer hem sabah hem akşam yıkanıyor. Her insanların bulunduğu yer dezenfekte ediliyor. Her yardıma ihtiyacı olana yardım koşuyor. Ekmeğine kadar gidiyor. Sebzesine kadar gidiyor. Meyvesine kadar gidiyor. Bunların kıymetini bilelim arkadaşlar. Toplu yerlerde olmayalım. Evimizden dışarı çıkmayalım. Sayın Belediye Başkanımız evde kal, evde hayat var diyor. Evde kalalım kardeşim. Hayat evde, doğru söylüyor. Çıkmıyoruz kardeşim evden dışarıya. Evimizde kalıyoruz. Bütün yaşlı abilerime söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle evinizde kalın abi. Evden dışarı çıkmayalım abi. Evden dışarı çıkarsak virüs var. Evde sağlık var abi. Evde kal.
Ben çıkmıyorum diyorsun.
De ben çıkmıyorum.
<laughs> Böyle
Evde kal, hayat evde daha güzel. Bundan dolayı Kırıkkaleli hemşehrilerime şunu söylüyorum. Lütfen evde kalalım.
dikkat edelim değil mi Sayın Başkan?
Dikkat edelim. Evet.
Yani biz buna özellikle onu söylüyoruz.
Evet.
Dikkat edelim ve birbirimize yardımcı olalım.
Evet. Evet. Konu şu: camiler kapalı.
Hı.
Evde ibadetlerimizi yapalım. Camilere gidemiyoruz.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, camiler bizim Allah'ın evleri.
Evet.
Huzur bulduğumuz, huşu bulduğumuz ve feyz aldığımız yerler. Camilerden uzağız. Biz bu huzuru, biz bu huşuyu, bu feyzi evimizde alalım. Kitap okuyalım. Namaz kılalım. Allah'ın emri üzere olan kitaplarımız var kardeşim, okuyalım. Onlardan feyz alalım. Güzel din alimlerinin kitaplarını ve nasıl kitaplar okuyalım biliyor musun? Kıssası güzel olan kitaplar okuyalım mesela. Allah'ın dostlarının kitaplarını okuyalım. Mesela Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hayatını okuyalım. Ne yapmış? Ne yaşamış? Bunlarla zamanlarımızı dolduralım. Mesela Kırıkkale'nin 37 tane evliyası var. Onları araştıralım. Kırıkkale'ler için söylüyorum.
Onlar nasıl yaşamışlar? Allah dostları nasıl yaşamış? Neler yapmışlar? Böyle durumlar onların başından da geçmiş. Geçmişte de bu tür vakalar olmuş. Onlar ne yaptılarsa biz de o şekilde devam edelim. Zaten televizyonlar açık. 24 saat doktorlarımız, hekimlerimiz, bilim kurulumuz nasıl hareket edeceğimizi anlatıyorlar. Şu anda televizyon izleyip ona göre bir karar vermek lazım. Onu yapmak lazım. Onları yapalım arkadaşlar. Şu anda yoğun bir şekilde Kırıkkale'de dışarı çıkma var. En korkutan durum bu. Evde kalalım, sağlıklı kalalım arkadaşlar.
Şöyle diyelim, evde kalalım, huzurlu olalım.
Evde kalalım, huzurlu olalım. Sayın en güzeli başkanım.
En güzel. <laughs> Evet, evet, evet.
Allah razı olsun sizden.
Son cümlemizi alalım Sayın Hocam.
Son cümlemiz şu. Kırıkkale koronavirüsten dolayı çok iyi bir şekilde korunuyor. Sayın Belediye Başkanımız çok iyi işler yapıyor. Sayın Valimizden Allah razı olsun çok iyi işler yapıyor. Bu çalışmaların kıymetini bilelim. Vilayetimiz o kadar temiz ki, o kadar hijyen ki sağlık çalışanlarına bile bir şehrin belediye başkanı meyve, sebze, yemek tabağı yapmış, oraya kadar götürüyor. Bunlar onur ve gurur verici.
Aynen.
Şanslıyız. Belediye başkanımız, valimiz bunlara çok dikkat ediyor. Her yere bu Ümre'den gelenleri ziyaret etmeyelim. Onların evine gitmeyelim. Onları hastanede ziyaret etmeyelim. Oğlu bile olsanız.
Zamana bırakalım.
Koronavirüsün nerede olduğu, kimde olduğu, nasıl yayıldığı aşikar. Buna göre hareket edelim. Evde kalalım, sağlıklı kalalım, evde hayat var diyor.
Evet. Ve huzurlu olalım.
Huzurlu olalım efendim.
Evet. Efendim işte gördüğünüz gibi Sayın Seyhan Koçak gerçekten güzel sözleri kendisi anlattı. Yani biz de diyoruz ki teşekkür ediyoruz Sayın Hocama. Allah razı olsun diyoruz. Evde kalalım, huzurlu olalım diyoruz.